Onun için bütün bizim geleneğimizin zihni, dini altyapısını oluşturan eserlere bakarsanız Envarül Aşıkîn, Tembihül Gafilin, Bostanül Arifin, Kara Davut yani Delail-i Hayrat Şerhi, Muhammediye, Ahmediye gibi eserleri görürsünüz. Bu eserleri açtığınızda yaratılışın künhü nedir diye sorarsanız, ben nur, Muhammed'in nuru için yarattım dünyayı diye bir hikayeyle karşı karşıya gelirsiniz. Allah niye yaratmış olabilir ki sorusunun cevabını aradığınızda bu kitaplar size şu cevabı verir. Ben gizli bir hazineydim. Kendi kendime, haşa tırnak içinde söylüyorum, bir tatminsizlik hissettim. Bu değerli hazinenin aklı başında bir varlık tarafından fark edilsin. Aslında örtük bir narsizm var burada. Görsün, bilineyim istedim. Küntü kenzen mahviye. Bunu okuyan halkımız böyle bir Allah tasavvurunun insan algısından, idrakinden farksız olmadığını anlamayacak kadar rahat tolere edebiliyor bunu. Üstelik Kur'an-ı Kerim'in niye yaratıldınız konusundaki sarih beyanları liyeblüveküm eyyüküm ahsenü amela ayeti orada durmasına ve ma halaktul cinne vel inse illa liyabudun ayeti Allah'ın beyanı olmasına rağmen ben Muhammed'in nurunun hatırına yarattım. Ya Peygamber Efendimiz'i seversiniz. Sevmekle de mükellefiz de. Yani Cenab-ı Allah'ın beyanıyla çatışacak düzeyde bir abartılı böyle bir perspektifi, zihniyeti, telakkiyi buraya koyuyorsunuz. Bunda da hiçbir sıkıntı hissetmiyoruz. Yapı bu. Tefsirlerimize bakarsanız Osmanlı genellikle içinde menakıbı, menkıbesi, hikayesi, masalı bolca olan tefsirler okur. Mesela ulema sınıfı Beyzavi okur ama halk sınıfı Tibyan tefsiri okur. Tibyan'ı açtığınızda bolca hikaye görürsünüz. Dolayısıyla bizde kıssacılık ve vaizlik son derece şey bir meslektir, yaygın bir meslektir. Rahmetli Timurtaş Hoca'dan tutun, mesela bu FETÖ alçağı da sürekli sahabe menkıbesi anlatırdı. Niye anlatırdı?
Eşleştirme yapardı. Menkıbeyi kendi pozisyonuna ve takipçilerine tercüme ederek aktarırdı. O kıssa üzerinden endokrine ederdi kitleyi. Siz işte ikinci sahabe neslisiniz. Siz ikinci kutsilersiniz derken ha sahabe ha siz modern çağın sahabesisiniz. İşte <clears throat> bu çok etkileyici bir şey. Dolayısıyla bizim halkımızın mucize düşkünlüğünü, keramet düşkünlüğünü yadsımamak gerekir. Çünkü bu çok kadim bir alışkanlıktır. Fakat Kur'an'ın geldiği dönem muhatabı ile ilişkisindeki aydınlanma eşiğini biz onun başlattığı yerden, yani erken aydınlanma dediğimiz o gerçekliği bizim süreç, kültür geri çevirdi. Tekrar cahiliye döneminin dünyayı cinlerin tasarrufundan, aklını cinlerle bozmuş, cin adamı çarpıyor, cin insana hulul ediyor, cin yoldan sıkıştırıyor, evine giriyor, bilmem ne ediyor, İnsanlarla evleniyor, çoluk çocuk sahibi oluyor, gökten haber çalıyor. Kur'an-ı Kerim'in baştan sona kadar derdi kafayı, zihnini cinle bozmuş, peygamber gördüğünde de gene o kafa bozukluğuyla mecnun diyen bu sakat zihniyeti biraz aklını başına getirip makulleştirmeye çalışan bu aydınlanmacı felsefesini biz geri çevirdik. Şimdi cahiliye devrindeki cin telakkisinin toplamı şu anda bizim Karadeniz'deki herhangi bir köydeki teyzeme sor, aynısının tıpkısı. Nasıl aldınız onu ya? Yani üzerine tez yapsanız cahiliye dönemindeki cin inancı diye bu kadar dokunaklı iktibas edemezdiniz. Etmişler. Dolayısıyla Kur'an'ın bu erken aydınlatıcı perspektifi tekrar gelenek yoluyla geri çevrilmiştir. Peygamber Efendimiz'e cevap verdirirken mucize, Kur'an'da açık ifade var. Mucize mi? Bundan daha, ya şu Kur'an'dan daha fazla neye ihtiyacınız var yani dediğinizde. Ama kelam ilminin <coughs> her ne kadar peygamberimizde yok ama eskiden vardı deyip yine alıp peygamberliği ispat babında mucize kavramının altına yazdığı içerikte de ciddi sıkıntılar var. Niye şöyle? Arkadaşlar, benim mucizenin bir peygamber eliyle gerçekleştirdiğine inanmam için önce Tanrı inancına sahip olmam lazım. Çünkü siz ne dediniz? Mucize Tanrı'nın Yetkisi direkt müdahalesi ile gerçekleşir. Dolayısıyla benim önce teist olmam lazım. Zaten teist olduğumda da eğer berahime falan değilsem peygamberi de iyi kötü tanırım. Dolayısıyla sizin bu şey elde var bir mümin olmaklıkla başlıyor. Yani sizin mucizenin bize fayda etmesi. İki, mucize süreklilik arz etmediğinden sadece ve sadece la nüferrigu beyne ahadin min rusulih şeklinde bir ahlak bize tavsiye edilmiş. Fakat biz gene de rakip mahallelerin, Yahudilerin ve Hristiyanların bizi kışkırtmasından dolayı biz de o kavganın içine maalesef girmişiz. Kavgada yumruk sayılmaz fahvasınca sizde varsa sizin peygamberinizde bizde yok mu deyip biz de delail ve hasais edebiyatı üretmişiz. Bilir misiniz delail ve hasais edebiyatı nedir? Delailün nübüvve diye bizde müstakil eserler yazılmıştır. Yani peygamberliğin peygamberlik alametleri. Bu beşairün nübüvve diye de geçer. Bu ehli kitapla Müslümanlar arasındaki polemikler kitap üzerinden gitmez. Genellikle peygamberler üzerinden gider. Kavga peygamberler üzerinden yaptırılır. Ve dikkat ederseniz Kur'an-ı Kerim'de ehli kitabın kınanması, biz bazı peygamberlere inanırız, senin gibi bazılarına da inanmayız demelerinin üzerine Allah bize la nüferrigu beyne ahadin min rusulüh demeyi salık verir. Biz sizin aksinize her peygambere inanırız. Peygamberler arasında da yarış yaptırmayız dedirtir. Ama biz gelenekte yaptırıyoruz. Şöyle yaptırıyoruz. Mesela peygamberimizin anne babasının İslam'la müşerref olduğunu biz bilmiyoruz yani. Çünkü peygamberimize 40 yaşında geldi peygamberlik. Öncesi tabir fetret dönemi. Kur'an-ı Kerim'de de açıkça diyor ki ve mâ künnâ muazzibîne hatta neb'ase rasûlâ. Ya biz bir yere peygamber gönder, orayı mesajımızı iletmedikçe hiçbir topluluğa azap etmeyiz. Bu da orada sarih duruyor. Fakat bizim ulema buna bile katlanamıyor. Nasıl olur da yani Peygamber Efendimizin babası ve annesi fetret döneminde ölebilir ki? Bu sefer Peygamber Efendimiz'e peygamberliğinin göstergelerinden ve mucizelerinden biri olarak anne babasının mezarının başına getiriyorlar.
Dirilttiriyorlar. Eşhedü çektiriyorlar. Tekrar öldürttürüyorlar. Tekrar gömülüyorlar hocam. Şimdi benim abarttığımı düşünüyorsunuz. Açın bakın Delail-i Nübüvve'ye, Hasaisün Nebiye, Suyuti'nin görürsünüz. Bunlar var kitaplarda hocam. Kur'an-ı Kerim'deki kıssaların anlaşılmasındaki problematiklerinden birisi bu hissi mucize meselesi. Bu hissi mucize sayılan meselenin ben eski peygamberlerde var mıydı yok muydu tarafına girmiyorum. Prensip olarak var diyelim. Ama peygamberimizin döneminde böyle bir yol ve yönteme Cenab-ı Allah'ın başvurmadığını, efendime söyleyeyim, benim size söyleyeceklerim insan aklı çerçevesinde değerlendirildiğinde gayet makul, mantıklı. Bunu anlamakta niye güçlük çekiyorsunuz? Dolayısıyla benden niçin mesela şu kalemi yılan yapınca ne olacak yani? Bunun mantıki olarak kaldı ki yani bir peygamber, yani bir his, olağanüstü bir hadiseyi gösterdiğinizde o onun peygamber olduğunu da kanıtı anlamına gelmiyor ki. Fakat bu aslında Cenab-ı Allah'ın bu mucize konusundaki taleplere olumsuz cevap vermesi daha niçin peygamber gelmiyor sorusunun da cevabıdır. Bizde mesela insanoğlu diyor ki Peygamber Efendimizin geldiği dönemde Mekke, Medine nüfusu 8 ila 10 bin kişilik bir nüfusa sahipti. 10 bin kişilik yere Hatem'ün Nebiyyin gönderiliyor da 7,5 milyarlık dünyada o günkü Mekke'den Medine'den 1 milyon kat daha çetrefil sorunların olduğu bir dünyaya peygamber gönderilmesi icap etmez miydi? Yani zaruret daha yoğun değil mi deyince mesela şunu unutuyorlar insana. Peygamber gönderilmesi bir şeref değildir.